Şimdi arkadaşlar din eğitimindeki olay şu. İki tane sınav sorusu geliyor burada. Bu iki tane sınav sorusu, ikisi de net bilgi sorusu din eğitiminde. Böyle bilgiyi yorumlama sorusu din eğitiminde görmüyoruz arkadaşlar. Gelirse de çok basit bir paragraf sorusu oluyor. Gelirse genelde net bir bilgi sorusu. Bu bir tarih olabilir. Bu bir kronoloji olabilir. Bu bir yaklaşım sorusu, model sorusu olabilir. Burada din eğitiminde kavram sorusu, işte e, danışment nedir gibi, e, meşat nedir gibi, muhit, muallim nedir gibi. Burada bilgi sorularını görüyoruz. Yani din eğitimi özü itibariyle e, kavramlardan oluşan, böyle bir iki nüanstan da oluşan ders ve buradan genelde de soru kaçırılmıyor arkadaşlar. Şimdi belki bu dersi görmediğiniz için minik bir ön yargınız var ama felsefe grubu dersleri içerisinde en kolay ders kesinlikle ve kesinlikle din eğitimi dersi arkadaşlar. Şöyle Bismillah diyelim ve e, bu dersi bugün altından girip üstünden çıkalım inşallah. Çıkmış eşdeğer çıkmış sınav sorusudur. Burada görelim şimdi. Yukarıda paragrafta din eğitimi dayandığı hangi temel vurgulanmaktadır? Şöyle arkadaşlar kalemi de alırsam. Evet. Günümüzde insanların sadece belli bir alanda iyi yetişmiş ve iyi bir eğitim almış olması onlar hakkında olumlu kanaat beslenmesinde yetmemektedir. Artık bu özellikleri yanında iş ahlakı denilen bir eğitimde kazanılması gereken bir özellik olduğu düşünülmektedir. Bu düşünceden hareketle artık herhangi bir istihdam alanı için çalmayacak, satın alınamayacak ve zaaflarının e, kontrol edebilecek kişiler aranmaktadır. Burada aslında şundan bahsetmiyorum arkadaşlar. E, hani bir e, adını siz söyleyin. İyi insan, erdemli insan. Böyle bir vurgu yok mu? Var. Bu vurgu arkadaşlar bizi neye götürecek? Evet. Bizi götürecek şey ahlaklı. Bizi götürecek şey arkadaşlar burada hangi temel olur soru içerisinde? Şu an farklı seçenekler geliyor. Evet. Şimdi felsefi temeldeki vurgu nedir burada? Felsefi temelde bir devletin arkadaşlar, bir düşüncenin, şöyle kalemi alayım. Felsefi temeldeki vurgu şu şekilde karşımıza çıkar. Bir devletin yetiştirmek istediği insan tipiyle ilgilidir arkadaşlar. Bir insan tipi vurgusu vardır. Peki kültürel temelde ne vardır? Buradaki kültürel değerlerin değerlerin sonraki nesle aktarılması vardır. Devam ediyorum. Psikolojik temelde ne var arkadaşlar?
Psikolojik temel burada biraz daha hani e, kişinin kendisiyle ilgili. Biraz daha böyle bir nevi ben buna şey diyebilirim. Bir bakış açısıyla bireysel temel, insan yapısına uygunluk, insan ruhuna, insan yapısına uygunluk. Peki sosyolojik temelde ne vardır? Burada arkadaşlar toplumun kendisinin sağlanması, birlikteliğinin, birlik ruhunun, bütünlük ruhunun sağlanması vardır. Ekonomik temel ise işin maddi boyutu. Yani şöyle düşünün, din eğitimi almak için mesela para ihtiyacının olması, hani böyle e, biraz daha maddi durum söz konusu. Buradan sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? Evet, sosyolojik temel olarak karşımıza çıkacak. Güzel. Bir iki cevap, yanlış cevap gördüm. Zor bir soru değil çünkü bu. Buyurun bir diğer soru arkadaşlar. Bu özelliklere sahip din öğretim modeli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın. Burası e, ilahiyat camiasında sıkıntı yaşanılan bir başlık. Şimdi ben size üç tane kavram öğreteceğim bu soruda. Dini öğrenme, din hakkında öğrenme ve dinden öğrenme. Bunu bir görelim. Önceki sorunun cevabı Denizli'ydi, sosyolojik temelde. Diyor ki bana, din ile ilgili araştırmaları içerir. Din diğer dinlerle karşılaştırmalar yapılarak öğretilir. Dinlerin öğretilmesinde eşit haklar tanınır. Arkadaşlar burada şimdi sadece tek bir bağlamdan yakalamayalım. Ben size üçünü e, mukayeseli göstereceğim. Burada dini düşünce eşit yaklaşım diyorsa buna din hakkında öğrenme denir. Ben şimdi cevabı bir işaretleyeyim. Sizler de işaretleyin. Şimdi gelelim buraya. Üç tane bizim e, modelimiz var. Bunlardan birincisi arkadaşlar dini öğrenmedir. Dini öğrenme. Hocam dini öğrenmedeki mantık ne? Hatta ikincisini de yazayım ben size. Mukayese de gidelim. İkincisi din hakkında öğrenme. Din hakkında öğrenme. Üçüncüsü ise dinden öğrenme. Dinden, <laughs> evet. Dinden öğrenme. Şimdi bakın arkadaşlar. Dini öğrenme denince aklınıza sadece bir, tek dini öğrenme değil mi? Mesela burada İslamiyet. Burada arkadaşlar anahtar kavram, bunun başına yazacağınız şey şu. Tek kavramı. Bakın, tek dini öğrenme. Burada belli bir din vardır. Bu din savunulur. Bu din telkin edilir. Bu din aktarılır. Şimdi ikinci hususa geliyorum. Hocam hakkında ne demek? Hakkında. Mesela evet, dini dışlayıcılıkta olduğu gibi. Mesela A G S hakkında ben ne yaparım? Hakkında kelimesini gördüğünüzde aklınıza araştırma gelsin.
Araştırma yapılır. Burada mevzu bahis bilgi toplamaktır. Bilgi topla. Peki ben bunu yaparsam sadece bir din için mi düşüneceğim? Hayır. Burada arkadaşlar Yahudilik, Hristiyanlık, İslamiyet, Hinduizm, Budizm. Ben bunlar hakkında ne yapıyorum? Bilgi topluyorum. Peki burada bir telkin durumu söz konusu var mı? Bir karşı tarafa sen illaki bu dinden olacaksın. Bu durum yok arkadaşlar. O zaman ben buna şunu diyebilir miyim? Dinler tarihi bu kısma girer mi arkadaşlar? Mesela dinler tarihi soru çözümünü yapmıştık sizlerle. Dedik ki dinler tarihinde bir telkin durumu yok. Peki üstteki kelam dersine girer mi? Kelam dersinde mesela bir savunma var değil mi? Peki hocam gelelim üçüncü hususa. Ben dinden ne öğrenirim? Ben dinden ne öğrenirim? İbadet öğrenirim. Ama Yahudiliğin ibadetini öğrenmeme gerek var mı? Yok. O zaman ben daha evrensel bir şey öğrenmem lazım. Gerçi Yahudilerde hiçbiri yok da neyse. Ahlak öğrenirim arkadaşlar. Veya ben Budizm'den bir felsefe öğrenirim. Buradaki dinden ahlak, anahtar kelimeleri yazıyorum. Dinden değer öğrenme var. Din kesinlikle araç olarak kullanılır. Ahlak, mesela diyorum ki Hristiyanlıkta şu erdemli davranış var, onu alıyorum arkadaşlar. Veya şurada şu e, ahlaki değer var, onu alıyorum. Burada dinden öğrenmedeki mevzu bahis bu. O zaman toplayalım. Din hakkında öğrenmede ben bütün dinlere eşit yaklaştım mı? Evet. Dinden öğrenmede tek bir dine esas aldım mı? Evet. Dini öğrenmede ben değer kavramını vurguladım mı? Evet. Burada da eşit kavramını gördüm, soruyu çözdüm. Bu. Arkadaşlar o model e, sorusu üç tane yaklaşım böyle. Burayı anlamayan var mı? Şu an ben tekrar söylüyorum. Hani e, şey gruplarda burayı işlemedik ama buradan e, soru geliyor. Sorunun geldiği kilit noktalardan birisi de bu. Hatta direkt başlarken hocam yaklaşım modelleri karıştırıyorum diye bir mesaj gelmişti. O arkadaşımız anladı mı? Evet. Cahiliyeden kalma adetler ibka. Dinden öğrenme olur mu? Evet. Orada ahlaki mevzu alınmıştır deriz. Evet, bir diğer soru arkadaşlar. Yukarıda verilen maddelerin kronolojik sırası hangisidir? Buyurun, soru sizde. Erzurum İslami İlimler Fakültesi'nin açılması, Yüksek İslam Enstitülerinin açılması, Yüksek İslam Enstitülerinin İlahiyat Fakültelerine dönüşmesi. Arkadaşlar bu şimdi fıkıhta ibka, ilga, ıslah var ya. Hocamızın bahsettiği onunla ilgili husustu. Burada kronoloji sorularını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle şunu bilin. Ankara İlahiyat Fakültesi'nin açılması Türkiye'de bir dönüm noktası. Önce bunu bir bilmemiz lazım. Şimdi şurada bir tarih yazalım. Erzurum İslami İlimler Enstitüsü'nün açılması. Yıl kaç arkadaşlar? Erzurum İslam İlimlerinin açılması yetmiş bir, bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yılı. Yüksek İslam Enstitülerinin açılması. Yüksek İslam Enstitüleri arkadaşlar elli dokuzda açılıyor. Ve burada İstanbul, Konya, Kayseri, Erzurum, Samsun, Yozgat, Bursa buralarda açılıyor. Yüksek İslam Enstitüleri daha sonra ilahiyat fakültelerine dönüştürülüyor. Böylece ilahiyat fakültelerinin sayıları da arttırılmış oluyor. bin dokuz yüz seksen üç. Arkadaşlar bu eşdeğer bir çıkmış sınav sorusu. Kronoloji bilmemiz kesinlikle gerekiyor. Peki şu noktaya dikkat edelim. Hani bir iki kronoloji göstereyim size. Bu, bu arada sorumuzun cevabı ne oldu bu sıralamayla? Kronolojik sırası. Evet. iki, bir, üç. Güzel. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Türk, Türkiye'de ilahiyat fakülteleri açıldı arkadaşlar. Daha sonra bin dokuz yüz otuz üç yılında bu ilahiyat fakülteleri kapatıldı. İlahiyat fakülteleri kapatıldı ve devamında arkadaşlar İslam Tetkikleri Enstitüsü açıldı. Burada e, bin dokuz yüz otuz üçte kapatıldıktan sonra bin dokuz yüz otuz üçte tekrar İslam Tetkikleri Enstitüsü açıldı. Daha sonra şuraya bir çizgi çektik. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında var mı aramızda? Ankara İlahiyat açıldı arkadaşlar. Bu bir dönüm noktası oldu. bin dokuz yüz elli dokuzda ise burada Ankara İlahiyat'tan sonra Yüksek İslam Enstitüleri açıldı. bin dokuz yüz elli dokuzda şu Yüksek İslam Enstitüleri, Yüksek İslam Enstitüleri açıldı. Ve daha sonra arkadaşlar yetmiş bir yetmiş ikide mini bir kronoloji yapalım. yetmiş bir yetmiş ikide burada İslami ilimler açıldı. İslami ilimler. Burada zaten üstteki kronolojide gördüğünüz seksen üçte bunlar ilahiyat fakültelerine dönüştürüldü. Bu bir dönüm noktası oldu. Daha sonra İlahiyat Meslek Yüksekokulları açıldı. Sınav sorusunun geldiği yerlerden birisi doksan yedide arkadaşlar ilahiyatlar kapatıldı. A Ö F'e bağlandı. Burada da Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği bölümü yine kurulduğunu görüyoruz devamında. Bu kronoloji çıkıyor.